Bir sayı girdiğimizde o sayıyı tersten yazmamızı sağlayacak algoritma bu arkadaşlar. Sayıyı giriyoruz. Girdiğimiz sayıyı sayı değişkenine atıyoruz. Girilen sayının tersten yazılışı, while döngüsü kullanıyoruz burada. Sayının 10'a bölümünden kalan sayıyı 10'a böl eşitle şeklinde. Şunu şöyle yazsam daha doğru olur. Yani daha kolay olur arkadaşlar anlamanız. Sayı eşittir sayı bölü 10 desem. Şimdi çalıştıralım. Bir sayı giriniz 45. Sayının tersten yazılışı 54. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz 678. Tersten yazılışı 876 şeklindedir.